Emekçileri, bu hafta aile hekimleri ve aile sağlığı merkezi çalışanları üçüncü defa iş bırakıyorlar. Bugün burada kulakları duymayanlara, gözleri görmeyenlere, aile sağlığı çalışanlarını yok sayanlara bir kez daha seslenmek istiyoruz. Birinci basamak koruyucu sağlık hizmetlerinin temel öznesi olan aile sağlığı merkezi çalışanlarını görmezden gelemezsiniz. Yine bir ben yaptım oldu yaklaşımı ile aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde yaptığınız değişiklikleri bir an önce geri çekmek zorundasınız. Aile hekimliği ilk pilot uygulamasının üzerinden 20 yıl, Türkiye geneli uygulamasının üzerinden de neredeyse 15 yıl geçti. Bu yıllar içinde verilen sözler hiç tutulmadı. Aile hekimleri ve aile sağlığı merkezi çalışanları asli görevleri olan koruyucu sağlık hizmetlerinden giderek uzaklaştılar. Yeni yeni görevler icat ettiniz. Aile sağlığı merkezlerini ticarethaneye çevirmeye çalıştınız. Çalışanların özlük haklarını budadınız. Sözünü verdiğiniz aile hekimi başına 2000 hastayı ise hiçbir zaman uygulamadınız. Bugün hala 4000'in üzerinde hasta sayısı olan aile hekimi meslektaşlarımız var. Bunlar yetmezmiş gibi şimdi bir de yeni yönetmelik ile aile hekimlerinin mesleki bağımsızlığı ve özerkliğini elinden almaya çalışıyorsunuz. Çeşitli ekonomik cezalar ile abı altından sopa gösteriyorsunuz. Evet değerli dostlar, biz sağlık çalışanları sağlık alanını piyasaya dönüştüren, sağlığı alınıp satılan bir metaya çeviren bu sistemi kabul etmiyoruz. Biliyoruz ki başka bir sağlık sistemi mümkün. Kamucu, parasız, eşit, ulaşılabilir bir sağlık hizmeti için mücadele ediyoruz ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Sağlık haktır.
Kararlıyız. Yarattığımız sorunlar çözülene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bugün sağlık emek meslek örgütleriyle birlikte hekim, ebe, hemşire, sağlık emekçileri olarak binlercemiz yeniden sağlık müdürlüklerinin önündeyiz. Üçüncü defa iş bırakıyoruz. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Halkın sağlığını korumak ve geliştirmek istiyor musunuz? Hekimlerin, ebe, hemşire ve sağlık emekçilerinin sorunlarını çözmek istiyor musunuz? Duyuyorsunuz, biliyoruz. Ancak anlamıyorsunuz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kasım ayında anlattık, Aralık ayında anlattık, Ocak ayı geldi, bir kez daha anlatalım.
Bu yönetmelikle hekimlerin yazdığı reçeteler baskı altına alınmakta. Antibiyotik, ağrı kesici ve mide ilaçları yazmamız kısıtlanmaktadır. Hastaların tıbbi durumu, ihtiyacı neyi gerektiriyorsa bizler o ilacı yazmakla yükümlüyüz. Hastasını tedavi etti diye hekimlerin, sağlık çalışanlarının gelirini azaltmak hangi mantığa sığar? Soruyoruz. Yönetmelikle sorumlu olduğumuz nüfus içinden 6 ay ASM'ye başvurmayan kişiler için de gelirimiz kesiliyor. Hastalarımız verdiğimiz tedavi ve önerilerimizle sağlığına kavuştuysa bize neden başvursun? Yine soruyoruz. Hastasının sağlığını korudu diye hekimlerin, sağlık çalışanlarının gelirini azaltmak hangi mantığa sığar? Ey Sağlık Bakanlığı! 2025 bütçesinde de kaynakların %50'den fazlasını hastanelere ayırdığınızı gördük. Her bir kişinin yılda 12 defa doktora başvurmasıyla övündüğünüzü duyuyoruz. Para getiren tedavi edici hizmetleri sürekli öne çıkarttınız. Hastaların gerekmediği durumlarda bile 3. basamak hastanelere, özel hastanelere gitmelerini teşvik ediyorsunuz. Herkesin her istediği zaman, istediği hastaneye başvurmasının önünde hiçbir engel yokken, yılda 7 defadan fazla hastaneye başvuran hastalarımız için aile hekimliği çalışanlarından para kesmek hangi mantığa sığar? Sevk zincirinin gerektirdiği koşulları sağlamadan gizli bir sevk sistemine zorluyorsunuz. Aile hekimliğini amacı dışındaki iş yüküyle işlemez hale getirmişken hastaların hastaneye başvurmasını neden ve nasıl engellememizi bekliyorsunuz? Aile hekimi köle değildir. Aile hekimi köle değildir. Aile hekimi köle değildir. Bakanlık yetkililerinin öve öve bitiremedikleri hastalık yönetim platformu HYP, hastaya fayda sağlamadığı gibi bizi veri giriş memuru yapmaktan başka işe yaramıyor. Yönetmelikle bir yandan 3500 nüfusa hizmet vermemiz, çok sayıda poliklinik yapmamız istenirken aynı zamanda kronik hastalıkları HYP sistemine kaydetmemiz bekleniyor. HYP'ye veri girişi kronik hastalık tarama ve takibi değildir. Aile hekimleri zaten yıllardır bu hastalıkların takip ve tedavisini ulusal ve uluslararası rehberlere uygun olarak yapmaktadır. Sağlık Bakanlığı'nın ülkemiz için gelecekte önemli bir sağlık sorunu ve yükü olacak bu hastalıkların takibini sadece bir yazılım sistemine 2-3 dakikalık veri girişi olarak görmesi toplum sağlığı için endişe vericidir. Soruyoruz. Hastalarımızın bilgilerini aile hekimliği bilgi sistemi dışında başka bir programa kaydetmemizin mantığı nedir? Hastaya faydası olmayacak bu işlemi bakanlık bizden neden istemektedir? Bakanlık bu verileri bilimsel makale yapıp birilerini doçent, profesör yapmanın peşinde midir? Açıkça söylüyoruz. Hekimler veri toplama memuru değildir. Hastaların tıbbi takibini zaten yapıyoruz, gerekli tedavileri planlıyor, önerilerde bulunuyoruz. Hastalara faydası olmayacak veri girişlerini yapmanız için bizi zorlayamazsınız.
Sus, sus, nereye kadar? Yetti, buraya kadar. Sus, sus, nereye kadar? Yetti, buraya kadar. Sus, sus, nereye kadar? Yetti, buraya kadar. Bu yönetmelik hekimleri ve hekimler üzerinden hemşire, ebe ve sağlık emekçilerinin tamamını yukarıda anlattığımız gibi hastaya faydası olmayan hizmetler ve kriterler üzerinden puanlamaktadır. 70 puanın altında puanınız olursa sözleşmeniz feshedilmektedir. Bu şekilde hekimler adeta bir puan toplama oyununa zorlanmakta, işine son verme tehdidiyle meslek bağımsızlığı ve meslek onuru ayaklar altına alınmaktadır. Eziyete dönüşen aile hekimliği performans ve ödeme yönetmeliği derhal geri çekilmelidir. Yönetmelik eziyet, Kemal bunu geri çek. Yönetmelik eziyet, Kemal bunu geri çek. Yönetmelik eziyet, Kemal bunu geri çek. Bakanlık birinci basamağı güçlendirmek istiyorsa daha ciddi sorunlarla uğraşmalıdır. Öncelikle ASM'leri ticarethane mantığından çıkarmalıdır. ASM'lerin elektrik, su, tıbbi malzeme, asgari ücret giderleri aile hekimleri tarafından devletin verdiği cari gider ödemesinden karşılanmaktadır. Aile sağlığı merkezlerinin bu giderleri resmi enflasyon oranının üzerinde artmıştır. Buna karşılık memur enflasyonu oranında yapılan artışla cari gider ödemeleri birçok aile sağlığı merkezinde giderleri karşılayamaz hale gelmiştir. Birçok aile sağlığı merkezinde aile hekimleri cebinden para harcar duruma gelmiştir. Dolayısıyla aile sağlığı merkezinin finansmanı aile hekiminin üzerine yıkılmıştır. Bizler hekimiz, esnaf değiliz. Hastalarımızın sağlığından başka bir şey düşünmek zorunda bırakılmak istemiyoruz. Sağlıkta ticaret ölüm getirir. Sağlıkta ticaret ölüm getirir. Sağlıkta ticaret ölüm getirir. Bu sistemle ASM'lerde çalışan ebe ve hemşirelerin tavan katsayısı artırılmadığı için ciddi maddi kayıplar yaşamaktadırlar. Aile sağlığı merkezinde çalışan ebe ve hemşirelerin maaşları ilçe sağlık müdürlüğü ve idari bürolarda çalışanların altına inmiş, entegre ASM'lerde çalışan aile hekimi, hemşire ve ebelere düşüşün üstüne beşer nöbet eklenince toplu istifalar olmuştur. Bu sorun çözülemediği takdirde ASM'lerde ve entegre ilçe hastanelerinde çalışacak hekim, ebe ve hemşire kalmayacaktır. Bizler aile sağlığı merkezlerinde çalışan hekim, hemşire, ebe, sağlık emekçileri olarak üretimden gelen gücümüzü kullanarak bu hafta iş bırakıyoruz.
Sağlık Bakanlığı iş bırakma süresince ne yapıyor? Bebek ölümlerini engelleyecek denetimleri yapacak eleman ve zaman bulamayan müdürlükler her gün ASM'leri günde 2 defa dolaşarak tutanak tutuyor. Hukuksuz bir şekilde cezalar vererek eylemimizi engellemeye çalışıyor. Oysa biz anayasal hakkımızı kullanıyoruz. Çünkü sağlık sistemini bir sorunlar yumağı haline getirdiniz. Hastanelerde, ASM'lerde çalışan hekimleri, sağlık emekçilerini tükettiniz. Sağlık kurumlarımızı ticarethaneye, hastalarımızı sadece hastalıklarından para kazanılan müşterilere çevirdiniz. Sizin yarattığınız sistem bebekleri öldürürken seyirci kaldınız. Sağlıkta dönüşüm programıyla yarattığınız sistem ne hastaları ne de bizi mutlu ediyor. O nedenle sadece biz değil, hastalarımız da yanımızda. Biz burada mesleğimiz, emeğimiz ve yurttaşlarımızın sağlığı için bir araya geldik. Sağlık çalışanı köle değildir. Sağlık çalışanı köle değildir. Sağlık çalışanı köle değildir. Aile hekimliği ödeme ve sözleşme yönetmeliği geri çekilmelidir. Hekim, ebe, hemşire, sağlık emekçilerinin yeterli puanı toplayamadı diye sözleşme feshiyle tehdit edilmesine izin vermeyeceğiz. Bizler bu eylemlerle meslek onurumuza sahip çıkarken halkımızın sağlık hakkını da savunuyoruz. Sağlıklı bir toplum ve iyi çalışan bir sağlık sistemi için daha önce de dile getirdiğimiz 5 talebimizi hatırlatmaya devam edeceğiz. Kamusal bir hizmet olan birinci basamak sağlık hizmetlerinin fiziki ve tıbbi donanımı ve aile sağlığı merkezleri kamu tarafından sağlanmalıdır. Halkımıza nitelikli ve sağlık hizmeti sunabilmemiz için yeterli zaman ve olanak sağlanmalıdır. Koruyucu sağlık hizmetlerinin öncelendiği ve ekip anlayışını gözeten bir sistem inşa edilinceye kadar aile sağlığı merkezi sayısı hekim başına 2000 nüfusu aşmayacak şekilde artırılmalıdır. Aile hekimliğinde güvencesiz ve kadrosuz istihdamı kabul etmiyoruz. Aile sağlığı merkezlerinde nüfus yapısına göre yeterli hemşire, ebe, teknisyen görevlendirilmeli, aşılama ve diğer koruyucu hekimlik uygulamaları desteklenmeli, geliştirilmelidir. Ebe ve hemşirelerin maaş ve teşvik ödeme kriterleri aile hekiminin çalışma kriterlerine göre değil, kendi mesleki sorumluluklarına göre düzenlenmelidir. Aile sağlığı çalışanlarının kanun değişikliği gerektiren teşvik ücreti katsayısı en az 2 katı ve tavan ücreti en az 3 katı oranında arttırılmalıdır. Aile sağlığı merkezlerinde çalışan hekim, ebe, hemşire, sağlık emekçilerine emekliye yansıyacak tek kalemden oluşan, insanca yaşamaya yetecek düzeyde izin kullandıklarında, hastalandıklarında, çocuğu olduğunda veya ailesinden biri öldüğünde kesilmeyecek maaş ödenmelidir. Sağlıkta şiddeti artıracak düzenlemeler değil, şiddetin önlenmesini sağlayacak etkin ve caydırıcı tedbirler alınmalı, etkili şiddet yasası çıkarılmalı ve sağlık çalışanlarının can güvenliği sağlanmalıdır.
Taleplerimiz sadece kendi haklarımız için değil, halkımızın eşit, ücretsiz, erişilebilir ve daha nitelikli bir sağlık hizmeti almasını sağlamak için önemlidir. Bu nedenle eylemlerimize halkımızın da desteğini bekliyoruz. Sağlık emek meslek örgütlerini muhatap almayan ve greve zorlayarak vatandaşın mağdur olmasına yol açan sağlık otoritesini taleplerimiz gerçekleşene kadar çeşitli eylem ve etkinliklerle harekete geçme konusunda zorlamaya devam edeceğimizi, sonuç alıncaya kadar vazgeçmeyeceğimizi tüm kamuoyuna bildiriyoruz. Sağlık haktır, birlikte koruyacağız. Sağlık haktır, birlikte koruyacağız. Sağlık haktır, birlikte koruyacağız. Teşekkür ediyorum. Şimdi Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası adına Doktor Seçkin Özdemir basın açıklamasını
Geldiniz. Bu eziyet yönetmeliği henüz taslakken 6000'den fazla aile hekimi ve aile sağlığı çalışanı Ankara'da tarihi bir miting yapıp kamuoyunu bilinçlendirmek ve bakanlığı uyarmak için toplandık. Bu yönetmeliğin uygulanabilir olmadığını, iş huzurumuzu kaçıracağını, kayıplara yol açacağını, iş güvencemizin ortadan kalkacağını, halkın sağlığa ve ihtiyaç duyduğu ilaçlara ulaşmasını olumsuz etkileyeceğini, iş yükümüzü arttırıp hak ediş ücretlerimizi azaltacağını ve meslek onurumuzu ayaklar altına alacağını daha yönetmelik taslakken Büyük Ankara mitinginde yüksek sesle dile getirdik. Dile getirdik ve ne oldu? Sesimiz duvarlarda yankılandı. Bir yetkili de çıkıp 7000 kişi toplanmış, dertleri nedir diye sormadı. Bakanlık yetkilileri ve bizzat bakan seçili aile sağlığı merkezlerinde şakşakçılarıyla türlü manipülasyonlar yaparak eziyet yönetmeliğine güzellemeler yaptılar. Ve sonunda yetkililer sahayı değil, kendilerini yanlış yönlendirenleri muhatap alıp eziyet yönetmeliğini 1 Kasım'da yürürlüğe koydular. Yönetmelik sağlıkta şiddet, aşı retleri, vatandaşa sorumluluk vermeden bizlere ceza olarak dönen izlemler, sağlık raporları gibi mevcut sorunlarımızı çözmek bir yana, Türkiye gerçekleriyle örtüşmeyen, günlük pratiğimizde yapılması imkansız hasta yönetim platformu HYP maddesiyle ücretlerimize, dünyada bir benzeri olmayan sözde akılcı ilaç maddesiyle hem reçetelerimize hem ücretlerimize, memnuniyet maddesiyle de meslek onurumuza dokundu.
Memnuniyet maddesi demişken, ey bakanlık, bizler esnaf mıyız? Hastalarımız müşteri mi? Bakanlık da bize hizmet için var. Sizin mantığınızla biz de sizi oylayalım mı? Bakanlığa kaç puan veriyoruz arkadaşlar? Bakanlığa kaç puan veriyoruz? Sağlığa bakan aranıyor. Sağlığa bakan aranıyor.
Sağlığa bakan aranıyor.
Şu son hafta röntgen, ultrason ve bazı özellikli kan tahlili istemlerinin de ASM'lere getirildiği ilan edildi. Aile hekimliğinin asli görevinin koruyucu, önleyici birinci basamak sağlık hizmeti olduğunu hatırlatmak isteriz. Bizler hastanelerin arka bahçesi değiliz. Ücret kesmeyle tehdit edebileceğiniz köleleriniz hiç değiliz. Aile hekimliği çalışanları olarak açtığımız davalarla, yaptığımız eylemlerle çok yönetmelik değiştirdik. Birçok bakan da değişti bu süreçte. Aile hekimliği çalışanları hep dik durduk. Boyun eğmedik. Bu yönetmeliği de çöpe attıracağız. Peki ya siz? Şimdiden yardımcılarınız ve siz birinci basamağın katili diye anılıyorsunuz. Her fırsatta söylediğiniz gibi aile hekimliğini güçlendirmiyorsunuz. Aile hekimliğini bitiriyorsunuz. Ücret kesintisi sopasıyla korkutup yaptırmaya çalıştığınız HYP'yi, yani Hastalık Yönetim Platformu'nu gelin beraber yapmaya çalışalım. 1,5 dakika sürüyor dediğiniz yaşlı izlemi 10 dakikadan önce tamamlayabilen çıkar mı sanıyorsunuz? Ne çıkarttığınız yönetmeliğin farkındasınız ne de Türkiye gerçeklerinin. Her ilden 2-3 tane işbirlikçi bulup yeni yönetmeliğin düzenleme videolarına harcadığınız mesaiyi mantık dahilinde sağlığı geliştirici, uygulanabilir, Türkiye gerçekleriyle bağdaşan bir yönetmeliğe harcasaydınız bizler burada olmazdık. Susma, haykır, eziyete hayır.
Susma, haykır, eziyete hayır. Susma, Haykır, eziyete hayır.
Emeklerimizi yok sayıp temel ücretlerimizi düşüren, neredeyse imkansız teşvik kalemleriyle kamuoyuna aslında hiç vermeyecekleri yüksek ücretleri verecekmiş gibi açıklama yapılmasını kabul etmiyoruz. Aile sağlığı çalışanlarını yok sayan, her teşvik ve ücret kalemini hekiminin iki dudağı arasına mahkum eden yönetmeliği kabul etmiyoruz. 6 ayda bir gelmeyen kişilere ulaşın, onlara zorla sağlık hizmeti verin diyen yönetmeliği kabul etmiyoruz. Vatandaşa sorumluluk veremedik. Hafiye gibi iz sürün, onların peşinden siz koşmak zorundasınız diyen yönetmeliği kabul etmiyoruz. Ağzınla kuş tutamazsan sözleşmeni yenilemem diyerek tehditler savuran bu eziyet yönetmeliğini kabul etmiyoruz. Hastaları müşteri gibi görüp sağlığı değil memnuniyeti önceleyen yönetmeliği kabul etmiyoruz. Masa başından kalkmadan, sahada olan bizlerin fikri ve katkısı olmadan hazırlanmış hangi yönetmelik sağlığın gelişmesine ve çalışan huzuruna katkıda bulunabilir? Bize karşı, bize rağmen bir yönetmelik çıkartamazsınız da, uygulayamazsınız da. Çünkü sahada emek veren bizleriz, emekçiler bizleriz. Giysileri biz dikeriz Sayın Bakanlık, giysileri biz dikeriz. Meslek sorumluluğu ve meslek bilinciyle bu eziyet yönetmeliğinin geri çekilmesi için aile hekimliği çalışanları olarak 6-10 Ocak'ta iş bırakıyoruz. Tüm kamuoyuna duyurulur. Ayağınıza sağlık.